Mekke'nin işgali. Irak taraflarında bulunan Muhammed İbni Suud, Taif'in Vahhabilerce alındığını işitince sevinir ve Mekke'ye yönelir. Mekke halkı Suud'dan korkarak o sene hac etmemeye karar verirler. Bu nedenle o yıl sadece dışarıdan gelen gruplar hac ederler. Suud ise Mekke'ye geliş amacının halkın akaidini, dini inancını ıslah, Mekke ve civarındaki kötülükleri kaldırarak doğru yolu göstermek olduğunu ifade eder. Mekke'nin o zamanki emiri Şerif Galip, Vahabilerin tehdidinden çekinip Mekke'yi savunmak gayesiyle Cidde valisiyle Mısır ve Şam emirlerinden yardım talebinde bulunduysa da red cevabı gelince yerine kardeşi Şerif Abdülmuin'i kaymakam tayin ederek Cidde'ye gitti. Şerif Abdülmuin, Suud bin Abdülaziz'in yanına adamlarını gönderip af ve eman talebinde bulunduğu için Suud yanına Vahhabi eşkıyalarını alıp Mekke'ye doğru hareket etti. Orada Şerif Abdülmuin'in kaymakamlığını kabul etmekle beraber kubbe ve türbelerin yıkılmasını emretmiştir. 30 Nisan 1803 günü Vahabiler Mekke'ye girerler. Suud ilk olarak Kabe'yi tavaf eder. Ertesi gün kuşluk vakti herkesi mescide toplatır. Bab-ı Safa'nın en üst basamağına çıkarak halka hitap eder. Allah'a hamd ettikten sonra şöyle der: Cenab-ı Hakk'a teşekkür eylerim. Sizi İslam'a hidayet ve şirkten kurtardı. Ve sizi yalnız Allah'a ibadet edip de bulunduğunuz şirk halinden ve dalaletten vazgeçmeye davet eylerim. Ve şeriat-ı İslamiye üzere Allah'ı sevenlere dost ve Allah'ın düşmanlarına düşman olmak üzere sizden biat isterim. Bu sözünden sonra elini uzatarak herkesten biat aldı. Sonra da ikindinin peşinden İslam'ı beyan edeceğini söyler. İkindide ise herkesin bildiği meseleleri halka talim eder. Öyle ki Mekke halkının en cahili bile bu gibi meselelerde Vahabilerin ulemasından daha bilgilidir. İlk öğrettiği şey içki ve zinanın haram oluşudur. Peşinden kubbelerin yıkılması, putların atılması ve Allah'tan başka mabut kabul edilmemesini emreder. Bundan sonra İslam tarihi boyunca orijinal haliyle korunmuş olan Hz. Ebu Bekir, Hz. Ömer radıyallahu anhum ecmain efendilerimizin evlerini, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bütün çocuklarının doğduğu Hz. Hatice annemizin evini ve diğer sahabe-i kiramın ve büyük zatların kabirlerini yıktırır. 3 gün içinde Mekke'yi harabeye çevirirler. Çünkü Vahabilerin itikadına göre Haremeyn ahalisi Allahu Teala'dan başka türbelerin kubbelerine ibadet etmekte olduklarından, eğer türbelerin kubbeleri yıkılıp duvarları kaldırılırsa halkın şirk ve küfür çemberinden çıkıp Allahu Teala'ya ibadet etmeleri umulurmuş.
Vahhabilerin imamları olan Muhammed bin Abdülvahhab'ın batıl kanaatine göre de Hicri 500, miladi olarak da yaklaşık 1100 senesinden sonra vefat edenler şirk ve küfür üzere öldüklerinden Vahhabilik inancının ortaya çıkışından sonra ölenlerin bu önceki Müslümanların yanına gömülmesinin caiz olmadığını söylemiş, ancak müşriklerin kabirlerine yakın yerlere defnedilmelerinde ise bir sakınca olmayacağına dair hüküm vermiştir. Suud, Mescid-i Haram'da herkesin ayrı ayrı namaz kılmalarını yasaklayarak bir imamın peşinde namaz kılmalarını emreder. O yıllarda dört mezhep imamının makamları vardı. Herkes kendi mezhep imamının arkasına namaz kılıyordu. Ayrıca ezanın peşinden selavat getirilmesini yasaklar. Osmanlı'nın Suud'la görüşmesi için görevlendirdiği Adem Efendi'yi yanına çağırtır. Onunla konuşur ve davranışlarının sebebini anlatır. Adem Efendi ona mantıklı cevaplar verirse de işte sizin bu türlü açıklamalarınız halkı yanlış yola düşürmektedir diyerek konuşmayı bitirir. Suud 14 gün Mekke'de kalmış, bu esnada pek çok hususu esasından değiştirmiş ve bidatleri kaldırma gerekçesiyle birçok yeni bidatler ortaya çıkarmıştır. Bölgedeki Vahabi hakimiyeti öylesine artmıştı ki Şerif Galip herkesin bir imam arkasına namaz kılması ve ezandan sonra salatu selam getirilmemesi gibi batıl Vahabi mezhebinin şartlarını yürütmek zorunda kalmıştı. Ayrıca Cidde ve Mekke'de bulunan Sünniler de mezheplerini gizlemekteydiler. Suudlar Mekke'ye ve Medine'ye hücum ettiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin türbesinden başka Eshab-ı kiramın, Ehl-i Beyt'in, evliyanın ve şehitlerin türbelerinin tamamını yıktılar. Kabirleri belirsiz hale getirdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek türbesini de yıkmak istediler ise de eline kazma alanın aklına veya bedenine sakatlık geldiğinden yıkamadılar. Medine'ye girdikleri zaman Suud, Müslümanları bir araya toplayıp Vahhabilik gelmesiyle dininiz şimdi tamam oldu. Allah sizden razı oldu. Babalarınız kafir idi, müşrik idi. Onların dinlerine uymayınız. Onların kafir olduklarını herkese anlatınız. Resulullah'ın türbesi önünde durup ona yalvarmak yasaktır. Türbenin önünden geçerken Esselamu ala Muhammed denir. Ondan şefaat istenmez gibi Müslümanlara bu şekilde yasaklar koydu. İbn Asakir'in Muaz radıyallahu anh'dan naklettiği hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bidatler yayıldığı ve bu ümmetin sonra gelenleri öncekilere lanet ettiği zaman kendinde ilim olanlar onu yaysın. Zira böyle zamanda ilmini gizleyen kimse Allahu Teala'nın Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirdiğini gizleyen kimse gibidir.
Yine bu hususta İbn Mace'de Cabir radıyallahu anhu'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bu ümmetin sonra gelenleri öncekilere lanet ettiği zaman her kim hadis-i şerifleri gizlerse Allahü Teala'nın indirdiğini gizlemiş olur. Vahabiler müşrikler hakkında inen ayetleri Müslümanlar için söyleyerek kafir olduklarını iddia ederler. Bunların bu fitnelerini Buhari'de nakledilen şu hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz haber vermiştir. Onlar kafirler hakkında inen ayetleri Müslümanlar üzerine atfederler. Yine bu hususta Müslim'de Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Ümmetimin son zamanlarında sizlere ne sizin ne babalarınızın duymadıkları şeyleri söyleyecek kimseler gelecektir. Onlardan sakınabildiğiniz kadar sakınınız. Suud, çarşılarda, pazarlarda, sokaklarda adamlar bağırtıp Suud'un dinine giriniz, onun geniş olan gölgesine sığınınız dedirtti. Müslümanları Muhammed bin Abdülvahhab'ın dinine sokmaya zorladı. Aşağıdaki olay Eyüp Sabri Paşa'nın Tarihi Vahhabiyan adlı eserinde enteresan bir hadise olarak anlatılmaktadır. Suud her tarafa baskı, zulüm ve işkence yaptığı sıralarda ehl-i sünnet alimlerinden birini çağırıp Hz. Muhammed aleyhisselam mezarında diri midir yoksa bizim inandığımız üzere diğer insanlar gibi ölü müdür sorusuna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabrinde diridir cevabını almıştı. Bu soruyu sormasındaki amacı onun cevap veremeyeceğini düşünerek işkence ile öldürmek içindi. Suud dedi ki, Hazreti Peygamber'in kabrinde diri olduğuna dair ikna edici bir delil getirmelisin ki hepimiz kabul edelim. Saçma sapan sözlerle cevap verirsen benim hak dinimi kabul etmemekte inatçı olduğun anlaşılacağından seni öldürürüm. Ehl-i sünnet alimi, dışarıdan bir şey gösterip de seni inandırmaya çalışmayacağım. Geliniz birlikte Medine-i Münevvere'ye gidelim. Muvaceh-i Saadet penceresi önünde duralım. Ben selam vereyim. Selamıma cevap verirse inanırsın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kabri saadetinde diri olduğunu, selam verenleri işittiğini ve cevap verdiğini anlamış olursun. Selamıma cevap verilmezse benim yalancı olduğum anlaşılır, bana istediğin cezayı verebilirsin, dedi. Suud bu sözleri işitince ehl-i sünnet alimini salıverdi. Suud bu susturucu cevaba çok kızmıştı. Suud'un gazabı daha da şiddetlendi. Fakat ilmi yeteneği olmadığından o mecliste susarak birkaç gün sonra kendi adamlarından birine bu zatı bulup öldüreceksin ve ölüm haberini bana hemen bildireceksin dedi. Allahu Teala'nın takdiriyle bu Vahhabi bir yoluna getirip o zatı öldüremedi.
Bu korkunç haber ağızdan ağıza o zata kadar ulaştı. Bu zat artık Mekke'de bulunmanın doğru olmayacağını düşünerek başka yere hicret etti. Suud anılan zatın Mekke'den çıktığını haber aldı. Arkasından bir bedevi celladı gönderdi. Bedevi de hayırlı bir iş yapacağım, bir ehli sünneti öldüreceğim, çok sevap kazanacağım diyerek koşarak yetişmiş ise de bu zat biraz önce kendi eceliyle vefat etmişti. O zatın devesini bir ağaca bağlayıp cenazeyi yıkamak üzere su bulmak için civardaki derelerden birine gitti. 3-5 dakika sonra döndüğünde ortalıkta deveden başka bir şey göremeyince hayretler içinde kaldı. Suud'a gidip olanları söyledi. Suud, evet evet, ben o zatın zikir ve tesbih ile göklere çıkarıldığını rüyamda gördüm. Nur yüzlü kimseler bu cenaze filan zattır. Ahir zaman peygamberine dürüst inandığı için cenazesi semaya kaldırıldı dediğini işittim. Cevabını verince o zatı öldürmesi için gönderdiği adam, beni böyle mübarek bir zatı öldürmek için gönderirsin. Allahu Teala'nın ona olan ihsanını gördüğün halde bozuk inancını düzeltmezsin diyerek hakaretler etti ise de Suud adamın bu sözlerine kulak bile vermedi. İslam halifelerinin 75. ve Osmanlı padişahlarının 10.sü olan Kanuni Sultan Süleyman Han rahmetullahi aleyh Medine-i Münevvere şehri etrafındaki duvarları yenilemişti. Duvarlar çok sağlam yapıldıkları için Medine-i Münevvere şehri 274 sene eşkıya baskınına uğramadı. Şehirdeki Müslümanlar rahat ve huzur içinde yaşadılar. Ta ki Vahabilerin işgaline kadar. Suud, Mekke'yi Mükerreme'yi ele geçirip ve Londra'dan gelen altınlarla Mekke etrafındaki köyleri satın aldıktan sonra köylerden topladığı yağmacıları Medine üzerine gönderdi. Bunların başına Beday ve Nadi adında iki kardeşi kumandan yapmıştı. Yolda karşılaştıkları Müslüman köylerini yağma ettiler. Çok cana kıydılar. Beday ve kardeşi Nadi, Medine etrafındaki köylerden çoğunu yakıp yıktı. Eşyalarını yağma edip Müslümanları kılıçtan geçirdi. Yakılan köyler, öldürülen Müslümanlar o kadar çoktu ki belli bir sayı elde edilemedi. Medine'nin etrafındaki köyler ölüm korkusu, yağma ve işkenceden kurtulmak için Vahabi inanışlarını kabul etmek zorunda kaldılar.